Din don, din don, telefon çalıyor. Arkadaşın arıyor.
Alo.
Alo, merhaba Söylem.
Anne nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sen.
İyi misin?
Evet.
Yemek mi yiyorsun?
Evet.
Ne yiyorsun Söylem?
Burada ne yiyorum?
Kendi yaptığın şeyleri mi yiyorsun?
Evet.
Bugün kurabiye mi yaptın kendine?
Kurabiye yapacağım ama biraz sabret.
Sabredeyim biraz. Tamam, yaptıktan sonra bana da getirecek misin?
Getireceğim.
Tamam, peki senden bir şey rica edecektim ben. Bana bugün birazcık pizza yapar mısın?
Neden?
Ama benim canım pizza çekti.
Pizza mı?
Evet, pizza. İçinde mısır olsun, mantar olsun, domates olsun, bir de zeytin olsun. Olur mu?
Zeytin olmasın, salatalık olsun.
Salatalık mı?
Hı hı.
Pizzada salatalık olmaz ki Söylem.
Olur.
Domates olsun bence. Salatalığa gerek yok. Ben onu kahvaltıda zaten tüketiyorum.
Ama salatalık çok güzel benim evde.
Evet, salatalık çok güzel bir sebze. Fakat ben pizzanın içinde salatalığı sevmem.
Sensin.
Turşu biber de koyabilirsin. Pul biber de koyabilirsin. Çünkü
Mantı da koyabilirsin.
mantı mı? Söylem, pizzada mantı olmaz. Arkadaşlar, pizzaya mantı girer mi? Hayır dediğinizi duyar gibiyim.
Anne mantı. Hakikaten mantı.
Mantıyı ayrıca yapsak olur mu? Tamam, mantı da yapalım. O zaman ben kapatıyorum. Bana söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Anne hamurum nerede? Anne, aa,
Ne yapıyorsun peki?
İş.
İş. Nasıl bir iş bu?
Çok güzel.
Çok güzel. Burada senin kalıpların var anladığım kadarıyla. Sen bunlarla ne yapacaksın? Bunlarla ne yapmayı planlıyorsun? Bu da böyle bir alet. Söylem, bunlarla ne yapıyorsun sen?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynuyorsun.
Kurabiye yapıyorum çünkü.
Kurabiye mi yapıyorsun?
Hamurum.
Al bakalım.
Anne. Ah!